Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Devil Sly, şeytan bir ve Sly bir anne olacağım arkadaşlar. Ve serverda bulduğum kocamı trolleyeceğim. Ama her şeyden önce arkadaşlar şöyle bir bakalım. Like attık mı? Abone miyiz? Bildirimlerimiz açık mı? Hepsine bir bakalım dostum. İşte bir bakar mısınız? Yandan bakın. Bir de bu taraftan bakın. Bir de bu taraftan bakın. Görüyorsunuz çok güzelim, çok güzelim. Oha, yağmur mu başladı? Çok da iyi oldu. Baksanıza yağmura bakın, yağmura. Aşırı güzel. Zort. Hemen bir dağları delelim o zaman arkadaşlar. Dağları deldim tek başıma, çölleri açtım. Bir tek ben erleri yendim kız başıma. Yanlış anlamayın ama beyaz suyunu hiç kimse yıkamaz lan. Her neyse, hadi koşalım ve server'a karışalım arkadaşlar. Bebeğimi görmek istiyor musunuz? O zaman bebeğimi görmek istiyorsanız şöyle bir like atalım. Bir like atalım, bebeğimi göstereceğim hemen size. Bebeğimi ışınlanıyorum. Oh my god. Oh my god. <laughs> Bu nasıl bir ses tonu lan? Bebeğim gel buraya bakayım bebeğim. Arkadaşlar paranormal olarak bebeğim geliyor şu anda. Görüyorsunuz <laughs> yerde bir cisim var, görüyor musunuz? O benim bebeğim. <laughs> Selam anne diyor. Zort bebeğim. Zort bebeğim. <laughs> Bebeğim olan arkadaşlar bu arada benim tabii ki de kardeşim arkadaşlar. Ben bebeğimi kucağıma alacağım. Ay annem, yavrum. Bebeğimin ismi ne olsun arkadaşlar? Bir bakın bakalım. Ne olabilir? <laughs> Onurum, yavrum, babasız yavrum. Onurum, tabii ki de babasız yavrum arkadaşlar. Yazık, zor yani, zor yani. Anne, baba nerede benim diyor. Yakınlarda oğlum. Bulacağız iş. <laughs> Bulacağız iş oğlum. Hemen gidip buluyoruz arkadaşlar. Çocuğu yanlışlıkla yere yatırdım. Zor. <laughs> Kalk babanı bul yavrum. Lan kalksana. <laughs> Hay diyor arkadaşlar. Kız ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bebeğe? Have you seen the father of your child? Children'ımın, şu children'ımın babasını gördünüz mü dedim arkadaşlar. Police lady. Police lady. Children'ımın babası nerede? <laughs> Yalnız children'ıma bakın arkadaşlar. Zor. <laughs> Ya kız gitti ya, gitti ya. Neyse arkadaşlar durun. Bebekimi görüyor musunuz, bebekimi? <laughs> Tipe bakın lan. <laughs> Çocuğumun babasını bulmaya geldik. Çocuğumun babasını bulmaya geldik. Nerede bu çocuğumun babası? Çocuğumun babası nerede? Anne babiş nerede diyor. <laughs> Anne babiş çayde. Çayde. <laughs> Sus lan. Sus lan. Kötü anneyim ben arkadaşlar. Bu arada baştayım. Sus lan. Karışma. Benim canımı sıkma lan. Sıkma. <laughs> Kendimi Selena'daki Aslı gibi hissediyorum. Al al, bebekim ağladı. Bebekim ağladı. <laughs> Ağlayışa bakın yalnız bebeğimin. <laughs> Bu kız niye geldi lan şimdi? Ne oldu küçük diyor. Sahne. Sahne. Ben polisim öyle davranma diyor. Ya polis hanım. Cım. Çocuk işte. Ağlıyor. Her şeyi istiyor. Çocuk haklı. <laughs> Ne istiyor diyor. Verebilecek misiniz? Verebilecek misiniz istediğini? Allah Allah. <laughs> Evet diyor arkadaşlar. Söyle oğlum isteğini polis ablaya. Söyle bakayım oğlum. Oğlum söylesin arkadaşlar. Görüyorsunuz oğlum söyleyecek şimdi. <laughs> Seninle evlenmeyi diyor. Zor. <laughs> Hadi ver. Hadi ver. Hadi evlen. İsteğini ver. <laughs> Hadi isteğini ver polis hanım. Polis hanım hadi isteğini verin oğlumun. <laughs> Salak mısın çocuk diyor. Ben büyüğüm bir de polisim diyor. İnga anne diyor. <laughs> Yazık olsun. Yazıklar olsun. Polise, police, police hanımefendi. Yarıl. Çocuğumu umutlandırıp kızdırdınız. Sizden şikayetçiyim. Anlıyor musunuz? Şikayetçiyim lan sizden. <laughs> Çocuğumu umutlandırdınız bir kere. Yazmıyor arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz bakalım ne yazacak. Çocuğumu görüyorsunuz ağlıyor. Yazık değil mi bu çocuğa? Bakın şu aşağıdan bakın, yazık değil mi? <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Yazık değil mi bana diyor. Al çocuğum spazm geçiriyor. <laughs> Evlenin çocuğumla. Sizin yüzünüzden spazm geçiriyor çocuğum, görüyorsunuz. <laughs> Zort pırt diyor. <laughs> Anne spazm değil gazmış diyor. <laughs> Allah'ım çocuğum da normal değil. <laughs> Aferin oğlum. Aferin oğlum. Çocuk normal mi? Evlenmek istiyor. Ben nereden bileyim, çikolata falan ister zannettim. Manyak bunlar diyor. <laughs> Police hanım girl. Her çocuğun isteği farklıdır. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum size? <laughs> Polis ol suçlu olan karı diyor. <laughs> Tövbe yarabbi, bebeğin dediklerine bakın. <laughs> Terbiyesiz diyor. <laughs> Böyle polisler var da biz mi suç işlemedik? Oğluşum, oğluşum neden böyle yapıyorsun? <laughs> Oğluşum neden böyle yapıyorsun? Oğluşum çok çapkın çıktı arkadaşlar. <laughs> Polis diyor ki tutuklusun diyor. Oğlum, oğlum, canım oğlum. <laughs> Oğlum, oğlum, canım oğlum. Mapuslara düştü. <laughs> Mapuslara düştü oğlum. <laughs> İçeride 9 ay yattım, senin için de yatarım diyor. <laughs> Nasıl bir çocuk lan bu? Nasıl bir çocuk lan bu? <laughs> Lan çocuğum kaçıyor. <laughs> Kendi kendini mapushaneye götürüyor arkadaşlar, fark ettiniz mi? <laughs> Allah'ım yarabbim, çocuğun tipe bak. Kal burada da gör diyor arkadaşlar. <laughs> Göreceğim sizin güzel yüzünüz. Ömür boyu kalırım diyor arkadaşlar. <laughs> Bebeğime bakar mısınız? Şınav çekiyor arkadaşlar. <laughs> Benim rüyaların saçmalık seviyesi. Gerçekten bu çocuğun <laughs> oluşu. Dur kapatayım çocuğumu geri. <laughs> Ne kadar yatar dedim arkadaşlar. <laughs> Ömür boyu diyor. Tövbe estağfurullah. Ne yaptı lan çocuğum? Ne yaptı ki o kadar polis hanımefendi girl? Girl polis hanımefendi. Polis hanımefendi. Ne yaptı benim çocuğum? <laughs> Sevmek günah olduğunu bilseydim İnan sizi sevmezdim diyor çocuğum. Canım çocuğum. Çocuğumu üzdüler. Üzdüler. Ay yazık ya. <laughs> Depresyoncuklara girdi çocuk. <laughs> Lan sus velet diyor. <laughs> Babası mısın bu çocuğun, al git diyor. Evet evet diyor arkadaşlar bu da. <laughs> Bu benim olsa olsa kardeşim olur diyor arkadaşlar. <laughs> Benim böyle bir kocam yok. Bu ne? Güreşten mi çıkmış? Yürü git. Yürü git. Polis de gelin benimle mi diyor arkadaşlar. Güreşten mi çıkmış? <laughs> Babamın kasları şok edici anne diyor. <laughs> Deli ya. Allah'ım deli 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 deli. <laughs> Polis geliyor. Babanı buldum, daha ne istiyorsun diyor. Seni diyor benim çocuk arkadaşlar. <laughs> Zort. Zort. <laughs> Biptir git sapık velet diyor arkadaşlar. <laughs> Sen küçücük çocuğuma nasıl konuşuyorsun öyle? Ha? Nasıl konuşuyorsun öyle? <laughs> Bu çocuk değil sapık diyor arkadaşlar. Seni şikayet edeceğim ha. Görürsün ha. Lan bu niye kılıç çekiyor lan? Anne babam kılıç çekiyor diyor. <laughs> Gül dövmen halis midir dedim arkadaşlar. <laughs> Gül dövmesine bakın. <laughs> Gül dövmen halis midir? Teşekkürler diyor. Bu da selam diyor arkadaşlar. Bir kahve içelim mi diyor arkadaşlar bana. Yok kahve bende gaz yapıyor. Anne bu adam sana yürüyor diyor. <laughs> Çekil lan anamın yanından diyor. Çekil lan anasının yanından. 9 ay içeride yattım diyor. <laughs> Para veririm diyor. Biz paranın köpeği değiliz aslan diyor. Sılay ya. Sılay bebek ya. <laughs> Helal diyor. <laughs> Bak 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 şu çocuk. <laughs> Aa, kocacığım.
<laughs> Lan bu niye bizi vuruyor? Aa baba diyor. <laughs> Lan hangi ara baba oldum diyor arkadaşlar. <laughs> Birdenbire oluverdin işte. Tamam diyor arkadaşlar, kabul etti tamam. <laughs> Babama bak be diyor. Eve gidek diyor. Ok. <laughs> Eve gidelim arkadaşlar bakalım. Biraz da bunu trolleyelim. Eve geldik arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz. Aşkım çocuğu uyutayım diyor. <laughs> Hemen çocuğu uyutayım. Baba dedik bağrımıza bastık diyor. Hemen kurtuluş yok benden diyor arkadaşlar. Bizim çocuk fena. Bizim çocuk fena. <laughs> Oğlum uyu diyor arkadaşlar. <laughs> Uyumam baba diyor. Arkadaşlar uyumam diyor. Ben bir çıldırayım hemen. Davil bir anne olarak. Çıldırıyorum hemen. Çabuk git yat uyu. Çabuk. Çabuk. Tamam anne gidiyorum bağırma diyor arkadaşlar. <laughs> Oh be kurtulduk. Allah'ım orada şey diye saklanıyorlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu ne lan? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak bakın bakın. Ben. <laughs> Orada saksı olarak duruyorlar ya manyaklar. Kendilerini belli etmemeye çalışıyorlar bir de. Oh be kurtulduk dedim arkadaşlar. Bir de evde saksılar dolaşıyor. Sen niye çocuğa öyle davranıyorsun diyor arkadaşlar. Sana ne? Nasıl davranacağımı sana mı soracağım? <laughs> Aşkım ama o bebek diyor. Kocacığım karışma. Ben nasıl büyüteceğimi biliyorum. <laughs> Tamam aşkım ben gidip bakayım diyor. <laughs> Ok bahane ne yaparsan yap. <laughs> Gitti la gerçekten. <laughs> Ben de gidip bakan mı ne yapıyorlarmış? Hadi gidelim bakalım arkadaşlar ne yapıyorlarmış. Şuradan bakalım arkadaşlar. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun diyor. <laughs> Anne sana kızmak istemedi diyor arkadaşlar. Ben de gireyim bakayım şurada. <laughs> Oğlumun yatışa yalnız. <laughs> Zor zor. Uyumadın mı sen daha? Kötü davranma diyor. Sen karışma. Tamam anne baba kavga etmeyin ben Sevim'i düşünüyorum diyor. <laughs> Bu yaşta diyor. <laughs> Policeydi beni öyle bir içeri attı ki sen de görsen aşık olurdun diyor. Ya zor gerçekten. <laughs> Nerede diyor. Bak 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 bu da merak ediyor. Sen niye merak ediyorsun? Yoksa ona mı gideceksin? Biri kasamı soyuyor. Nerede bu biri? Nerede o? Kasamı soymuş biri arkadaşlar. Zort. <laughs> Neyse gideyim de kocamı öldürecektim neredeyse. <laughs> Yok ya ü diyor arkadaşlar. Yalnız silahımın zortluğuna bakın. <laughs> Yoksa benden başka birini mi sevecektin? Oğlum. <laughs> <laughs> Yok aşkım merak ettim diyor. Fazla merak etme, gidersin öbür tarafa. <laughs> Ha aferin. Baba annem psikopat diyor. Aynen diyor. Ne dedin, ne dedin? Ne dedin sen? <laughs> Ne dedin sen? Ne dedin? Ben değil aşkım çocuk diyor. <laughs> Aferin öyle ol. Çıkın şuradan aşk acısı çekeceğim diyor. Aşk acısı çekiyorum diyor arkadaşlar. La bu polis niye geldi? <laughs> Sevolak diyor. <laughs> Lan ben kocasıyım diyor o da. <laughs> Manyak ya. Gizlice girmiş gidiyor la. Gururluymuş işte ise. <laughs> Nerede o? Geri de oradan çıkıyor. Ben seni bir banlayayım. Öyle çık. <laughs> Pat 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 pat. <laughs> Ne yaptın adama diyor. Kocam varken sevolak mı dedi. Pat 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 oldu dedim arkadaşlar. <laughs> Yani öyle. Psikopat biriyim ben. Bize göre ölüm hakkı gelmiştir oğlum. Sıyırmışsın sen diyor. Bu kız kim? Bu kız kim? Pat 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 pat. <laughs> Allah'ım bir de çıksa bir de çıksa çok şey başlayacak. Dur ben seni çıkaracağım, bekle. <laughs> Gel gel. Al ben seni çıkarayım abla. Rahat ol. <laughs> Bu kız yoksa sana mı geldi dedim arkadaşlar. Sana mı geldi lan? Sana mı geldi? Yok aşkım diyor. Aşkına başlatma aşkına. Bak yine bir kız daha geldi. Yine bir kız daha geldi, banlıyorum. <laughs> Gelen giden hatırına yani. Allah'ım ya Rabbim, gelen buraya geliyor ya. Bu gelen buraya geliyor ya. Tamam böyle davranma diyor. Sahne evi temizle bakayım. Temizle. Yo diyor. <laughs> Temizle. <laughs> Korkmam bari diyor arkadaşlar. <laughs> RP bula hadi dedim arkadaşlar. <laughs> Kandırıyorum şu anda onu. Tamam aşkım diyor. <laughs> Okey aşkım. <laughs> Okey aşkım. Vallahi temizliyor arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Aferin köle. Köle. <laughs> Babam hanım köylü olmuş diyor arkadaşlar. <laughs> Zehra ablanız. <laughs> Yo diyor. <laughs> Anlamadım aşkım. Aşkım. <laughs> Yardım ediyorum sadece diyor. <laughs> Hanım köylü işte diyor. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Anne acıktım diyor arkadaşlar. Bahane baban hazırlasın. <laughs> Bu nasıl anne diyor arkadaşlar. Sahne. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Gel oğlum diyor. Ne diyor arkadaşlar? Senin ismin ne diyor arkadaşlar? <laughs> Icardi diyor. <laughs> Anne ol deli misiniz diyor. Bak işte. Bak işte. <laughs> Allah'ım yarabbim. Tamam be, bir şey demedik diyor. Aferin. <laughs> Al Ecrin geldi. Buyur. Buyurun hanımefendi. Hizmetçi olayım mı diyor. Hey, bu numaraları ben yemez. Yoksa kocamın sevi misiniz? <laughs> Ben bu numaraları yemem tatlım. Sen yoksa kocamın sevi misin? Eski sevim diyor. Ne? Ne? Anlamadım. <laughs> Vallahi ne isterseniz yaparım diyor arkadaşlar. <laughs> Lütfen diyor. Sevgilim ol diyor arkadaşlar. Benim karşımda. Benim karşımda ha. Bu karıya dayanamıyorum artık diyor. <laughs> Anne babam kaçıyor diyor bu da. <laughs> Ecrin ne diyor? Sevim olacağım mı diyor. Bak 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 bak. Yemine Kur'an burada töre namus intikam oldu. <laughs> Sen evlisin diyor arkadaşlar. Ecrin'cim ne haber diyor. Bizim çocuk hızlı çıktı. <laughs> Çekil la o benim diyor. <laughs> Abi olsan diyor. Ecrin al bu senin olsun dedim arkadaşlar. <laughs> Hadi abisi oyna dedim arkadaşlar. <laughs> Neyse ben sizde kalırım vazgeçtim diyor. Canım benim, ben seni çöpe attım. Çöpü sadece köpekler karıştırır. Bye. Çocuğum da U A Y diyor. <laughs> Öyle ama. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayanı tak tak tak. <laughs> Şaka bir yana, bu bebekle yine troll videolarının gelmesini istiyorsunuz. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.